Dinlendin mi?
Heh, nereden geliyorsun?
Grady ne cehennemde? Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim?
Yo, e...
Hadi Hank, sarhoşsa söyle, ilk defa olmuyor ki bu.
Grady öldürüldü J D.
Yanındaki viskiye ihtiyacım olacak.
Seni öldüreceğime inanmıyor musun?
Çok karanlıktı. Benim de korkudan ödüm patlıyordu. Bir sağa gitti.
Hoşuma gitmiyor. Hiç
Evet.
Kapı şurada.
Buyurun bakalım.
J D, şu kelepçeler.
Alışmaya çalış.
Anne!
Charlie.
Gözyaşlarına gömülme sakın. Daha önce ölen adam görmedin mi?
Ya kapa çeneni Simsir. Seni yemeye kalksalar iştahları kesilir.